Merhaba arkadaşlar. Bu videoda daha önceki yapmış olduğumuz altcoin sepeti ne durumda ve bunlardan hangileri artmadı, hangileri güzel yükselişler yaptı onlara bakacağız. Ve geç kaldık mı hocam, işte bu saatten sonra alalım mı, o sepeti tekrar yapalım mı diyenler için de bir açıklama videosu olacak. Yani şu videodan bahsediyorum. Bakın kanalda var. Burada gördüğünüz gibi 5 gün önce yaptık ve 70 bin bir izlenme gelmiş. Buna bakacağız. Yani 5 gün önce coin 5 günde neler yaptılar bunlar. Bunları bir analiz edeceğiz. Sonrasındaki yarınki altcoin sepeti içinde bir bilgilendirme yapacağım. Yani haftada bir altcoin sepeti yapıyoruz arkadaşlar. Katıla özel bir katıl butonumuz var. Oradaki arkadaşlara her gün sepet videosu çekiyorum. Onu da çekmeye çalışacağım. Size söyleyeyim. Yani her gün yeni bir onlara altcoin sepeti yapmaya çalışacağım. Yorumum bu şekilde. Şimdi bir bakalım abi ne olmuş, sepette neler varmış. Öncelikle sepetimizdeki ilk coin abi, hemen bakalım nedir bu? Nedir bu abi? Bakın TRX. TRX'e bakalım. Ne olmuş bu TRX? Giriyoruz şimdi. Biz bunu videodayken yani geri dönüp bakabilirsiniz. Bu videoyu seyredebilirsiniz. Biz bunu videoda almıştık ve tam olarak orada arkadaşlar 0.52 dolardan almışız. Yani 0.052'den almışız. Ve bu coin şuradan bakarsak 0.52 şu bölgeye yani bakarsak şöyle 52'den yukarı doğru 64'e kadar çıkmış. Yani %25'lik bir artış gelmiş 5 günde. Bence güzel bir artış. Yani arkadaşlar bakın şöyle bir şey düşünmeyin. Hani ben bugün alayım, yarın %200 olsun, yarın %300 olsun. Öyle bir şey yok. Yani bir hafta, yani 5 günde paranız %25 katlanmış olması gerekiyordu normal şartlarda. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Siz birazcık şunu düşünüyorsunuz. Şurada mesela Binance'e girdiğin zaman bak şöyle göstereyim. Binance'e girince değişim yazıyor. Bakın burada en tepedeki coinler var. İşte hepsi %40, %50 artmış. İstiyorsunuz ki böyle bir günde %50 artsın. Maalesef öyle bir şey olmuyor abi. Bu %25 yükselmiş 5 günde. Yani bankaya bile paranızı faize verseniz abi size aylık %1'den bile düşük bir faiz oranı veriyor. Bence güzel bir oran. Bilmiyorum sizi tatmin ediyor mu? Etmeyenler var. Hocam işte nasıl %200 yapacak, %500 yapacak, coinler istiyoruz vesaire vesaire diyenler var. Bence bunlar da iyi diye düşünüyorum. Benim için güzel bir oran. Neyse abi. Şimdi diğer coin'e bakalım. SXP isimli bir coin varmış. Bu SXP ne oldu? Ona bakacağız. Şimdi TRX'in de analizini yapalım bu arada. Böyle hızlıca geçmeyelim. Bakın şöyle bir çizgi çizdik. Gelebileceği noktayı çizdik. Şöyle bir artış yapma potansiyeli var. Bakın bunda da bir yükselen trend devam ediyor abi. Şöyle günlük grafik. Bu günlükte yükselen bir trend var. Bakın şöyle yakınlaştıralım.
Şuradan keselim abi trendi. Bir yükselen trend var. Buraya üçüncü kez değecek şimdi. Bu üçüncü kez değmede aşağı kırmazsa, yoluna devam ederse abi üçüncü değdiğinde şu trend çizgisine bakın, iki kez değmiş ve tepki almış. Üçüncü kez değdiğinde aşağı kırmazsa, yoluna devam ederse diyeceğiz ki TRX'te günlük bazda yükseliş devam ediyor diyebiliriz. Şu anda olumlu duruyor abi. Hala yükselen dipler, tepeler yapıyor. Fark ettiğiniz şu tepede günlükte bir kırılamamış. 3 gündür burayı test ediyor. Bu tepe kırıldığında da sert bir yükseliş gelme ihtimali var diye düşünüyorum. Çünkü henüz daha bu çok da yükselmedi abi. Yorumum bu şekilde. Şimdi <clears throat> diğer coin'imize bakalım. SXP coin. SXP ne olmuş? Bakın burada da notumuzu almışız. SXP'yi 2.2 dolardan almışız. 2.2'den 3.7 dolara kadar gelmiş. Nereden almışız? 2.2 şurası. Buradan tam %70 bir artış gelmiş arkadaşlar. 5 gün içinde %71 yükseliş gelmiş. Umarım bu yükselişte yakalamışsınızdır SXP'de. Biz ne demiştik abi? Bu işte kredi kartlarında vesaire token olarak dağıtılıyor dedik. Para puan dağıtır gibi. Bunu da dağıtıyorlar. Bakın şöyle bir trendimiz var dedik. Nasıl çalışıyor da nasıl da çalışıyor bu trend çizgisi. Bak. Görüyor musun çizgi nasıl da çalışıyor? Abi ilk başta şu çizgi vardı trend. Bura bir kere kırıldı, yükselen trend aşağı düştü. Ben ne demiştim? Bu trend kırılımını gördüğünde satıp çıkmıştım dedim. Kendim için söylüyorum. Sonrasında böyle bir tekrardan trende oturmuş. Trende oturduğunda tekrar almıştım. Tepeye vurdu. İkinci kez trende geldi. Burada da bir kırılım oldu. Burada tekrar sattım mesela diyelim. Trend kırıldığı gibi aşağı gene düşmüş. Bakın trend olayı çok güzel çalışıyor. Ben bunları teknikte anlatıyorum abi. Katılda. Şimdi bakın şurada %20'lik bir düşüş olmuş. Burada kırıldığında çıkmış olsaydın güzel bir kurtuluş yaşardın. Bu hala devam ediyor böyle trend çizgisi fark ettiysen. Gelir tekrardan buradan döner, trende oturur, yoluna devam eder. Bu şekilde bir yürüyüş var. %71 artış gelmiş. Umarım arkadaşlar bundan da yararlanmışsınızdır. Şimdi diğer coin'imize geliyoruz. Diğer coin de abi Beam coin. Çok konuştunuz hocam, bu Beam Beam diye bize anlattınız, bu yükselmedi vesaire diyenler de var. Bence tamam çok fazla tatmin eden bir yükseliş gelmedi belki ama bunda da arkadaşlar videoyu izlerseniz biz bunu kaçtan almışız? 0.64 bölgesinden almışız. Bakın neresi 0.64? Şurası. Sen eğer ki 0.64'ten aldıysan harika insan, o videoyu izlediğinde en azından bunda da bir %38, %39'luk bir artış gelmiş. Yani 5 gün içinde bence bu da güzel bir artış. Bakın ben bunları hani diyorum ya size arkadaşlar alın işte Ağustos'a kadar, Haziran'a kadar bekletin, güzel karlar elde edeceksiniz dediğim bu. Yani birden ya alayım yarın 5x 10x katlansın değil. Mesela böyle ufak ufak, ufak da değil aslında %40 abi ufak değil de maalesef arkadaşlar ufak diyorlar buna. Hocam böyle ufak ufak işte artar, tamam mı? 60 olur, 70 olur, 80 olur. Bakarsın ki Haziran'a kadar 5 dolar olmuş. Yani bu böyle artar. Gelip de ben özellikle bu coinleri seçiyorum. Bak ben sana istiyorsan hani şöyle diyen hocam verin yarın 100x olsun. Tamam verelim. Diyelim ki al kardeşim al 100x olsun. Al sana izleteyim mesela. Şu ONG'yi bahsettik. ONG patladı. Birden 5x oldu. Doğru mu? Mesela bu coin.
0.3'ten bahsettik. Bak 0.3'te almış olsaydın güzel kar yakalamıştın. Ama bak böyle sert yükselen, tamam mı? Her zaman sert düşüyor abi. Ne oluyor bak. Gelmiş buradan. Tak diye buraya atmış kendini. 1.1 dolara kadar çıkmış. Düşüşe bak. 4 saat içinde. Al abi %50 geri düşmüş. Yani böyle bir sağlıklı değil abi. Bu coinler alınmaz. Hani ben bunu önerdim ama sana alttan al buraya geldim sat diye önermedim. Al abi. Burada aldıysan sen gene kar etmişsindir. Buralara devam eder. Sonrasında yukarı tekrar çıkar. Yani ben bu tarz coinleri çok sevmiyorum. Genelde böyle Beam gibi işte Rose coin var. Onu da göstereceğim. Rose gibi böyle ufak ufak gidecek. Tamam mı? Böyle yavaş yavaş dalgalana dalgalana böyle gidecek. Bu daha güzel, daha sağlıklı bir yükseliştir. Daha çok teknik çalışır. Bir ters durum oldu mu kaçabiliriz, anladınız mı? Kaçma şansımız var yani Beam'da. Ben derim ki bakın arkadaşlar şöyle ters bir durum oldu teknik açıdan. Burada hadi satıp kaçalım gibi yorumlar yapabilirim. Size kalmış tabii ki ama diğer coinlerde pek işlemiyor bu. Neyse bu güzel gidiyor. Sağlıklı ilerliyor. Böyle yavaş yavaş ine çıka ine çıka gider. Diğer türlü sıkıntı abi. Böyle dümdüz mum olmaz. Tekrardan bunu belirtiyorum. Beam coin ne olur derseniz bakın en son şöyle günlükte açarsak günlük tepesini. Bakın bir tepe, ikinci bir tepe, üçüncü bir tepe, böyle tepe yapa yapa gidiyor. Yeni tepeyi de yapmış günlükte, buraya kadar gelmiş. Bakın dün de bu fiyata gelmiş ama geri çekilmiş. Şimdi burada tutunuyor fark ettiyseniz. Gece 3'te mesela, tamam mı? Gece 3 olduğu zaman böyle bir mum kapanışı görürsen bunun yükselişi daha da sertleşir. Ben sana bunu söyleyeyim. Günlük kapanış bir öncekinin tepesinde olmuş. Bakın diyebilirsin hocam dün de bu fiyatlarda. Tamam dün de bu fiyattaydı hayatım da. Dün burada tutunamamış. Bak 0.85 geri düşmüş. Şu muma bakacaksın. Bu mumu görüyor musun? Dünkü mum 20 Şubat. Daha önceki tepeden daha düşük. Ama bu mum şu anda daha yüksek. Böyle kalırsa yani gece 3'e kadar bu şekilde kalırsa en son tepeyi kırmış olacak ve yükseliş sağlam bir şekilde devam edecek. Bunda da yükselen trend var abi. Bakın şöyle yükselen trendimiz var. Arkadaşlar elinizde yok nakit varsa bunları değerlendirebilirsiniz. İsteyen alır, isteyen satar. Ben karışmam. Yorumlarımı yapıyorum burada. Lütfen hazır pozisyonunuz varsa satıp onları buna geçelim gibi olaylara da girmeyin. Ben burada yorumlarımı yapıyorum. Ve bu yorumları da öğrenin. Kendi coinlerinizde deneyin abi. Bak böyle bir yükselen trend var. Böyle burada çarpa çarpa trende devam eder. Fark ettiysen üçgende daralıyor. Bu üçgen genelde sert patlar yukarı doğru. Bir yılda da mantıklı bir olay var gibi duruyor şu anlık. Şimdi gelelim Rose Coin'e. Hocam Rose Rose anlattığınız bu Rose Coin ne oldu hocam? Bakalım Rose Coin ne oldu? Biz bunu da videoda arkadaşlar 0.10'da bahsettik. 0.10 fiyatı hatta yazmışız buraya. Bakın Rose Coin 0.10 dolar diye yazmışız. Doğru mu?
Onu da alsaydın %10. %10'dan alsaydın. Şöyle bu da 47'ye kadar çıkmış başlangıçta. Yani %40 bir artış gelmiş. Sonrasında geri çekilmiş şu anda. Buralarda satabildiysen güzel kar etmişsindir. Satamadıysan da %20 bir kar etmişsindir. Abi 5 günde %20 bile %40 bile harika yani. Biz bak tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ben hani 2016, 2017, 2018'de böyle var ya %2'ler, %3'ler kazansam havalara uçuyordum. Çünkü yani %2, %3 biriktiriyorduk böyle. 3'tür, 4'tür bakıyorduk bakiye 2'ye katlanmış. Biz böyle giderdik. Aylık böyle mesela ayda %20 falan yapmaya çalışırdık. Abi burada 5 günde 4 günde %40'lar %50'leri görüyoruz. Adamlar beğenmiyor. Hocam işte 1000 liram var, ben bunu 2 gün sonra nasıl 2000 lira yaparım? Hocam acil para ihtiyacım var, 10.000 liram var, bunu nasıl hemen 100.000'e katlarız falan. Böyle hayallere girmeyin. Yani %40 da güzel bir oran diye düşünüyorum beğenmeyenler için. Bu şekilde yorumum. Rosecoin'de ne olacak derseniz bakın daha önce bu da günlükte bir yükselen tepeler yapmış iki kere. Bakın bundan bahsediyorum bak. Tepe, yeni bir yükselen tepe, yeni bir tepe, bir düşük tepe, bir düşük tepe, düşük tepe falan. Fark ettim, kıramadığı için düşe düşe gidiyor. Bir kere zaten burada arkadaşlar önce şu fiyatı bir kırması lazım. 0.29 günlükte kapatıp şu en yüksek tepesini kırıp böyle gitmesi lazım. Şu anlık bu da arkadaşlar olumlu duruyor gibi ama belli de olmaz. Yani kısa vadede bir şey diyemem. Yani şu tepeyi en azından kırması lazım. Hani alırsın yarın böyle bir tık daha düşer aşağı, buna bir şey diyemem ama trend devam ediyor. Yani bu trendi kırması lazım bir kere öncelikle. Yani ne olur dediğim gibi şu tepeyi kırılımını görürsen sert yükseliş bunda da devam eder diye düşünüyorum. Rose Coin'de bu da hala alınabilecek bir coin. Yarın sepet gelecek zaten tekrardan. Bunları da güncel durumlarına bir bakalım. Bakın hani yazıyorsunuz ya yorumlara, hocam şu coin'i analiz eder misin? Bu coin'i analiz eder misin? Tabii ki elimden geldiği kadar analiz etmeye çalışırım. Ama ya bunları ben önermediğim için, hani siz farklı yerlerden bulduğunuz için biraz zorlanabilirim. Yani birçok coin var. Hangi birine yetişeyim? Hani hepinizi de kırmak da istemiyorum. Hepinize yardımcı olmak istiyorum. Ama bazen yetişemeyebilirim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ya yetişmem için de ne yapın abi? Hani ben size alın demiyorum da altcoin sepetimi seyredin benim. Mesela yaptığım sepeti. Mantıklı gelirse onları alın. Ben onların zaten analizini yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece mantığınıza yatıyorsa yatırımınızı yapabilirsiniz. Ben bilgilendirme yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi ne kaldı? Batcoin var arkadaşlar. Bat token. Bu Bat token'da övdük övdük. Tarayıcıları var dedik. Şöyle bedava dağıtıyorlar, böyle bedava dağıtıyorlar dedik. Bakalım bu ne yapmış abi? Biz bunu da 0.50 kaçtan almışız? 55'ten almışız. Doğru mu? Bat token'ı. Neresi 0.55? Şu bölge. Bak. 55'ten almışız bunu da. Şurası desek.
Şöyle 55'ten bu da 70'e kadar bir vurmuş. %27'lik bir artış yapmış. Sonrasında bir düşüş gelmiş. Bakın bu düşüşün gelmesi de tamamen yani Bitcoin'in bu sert hareketinden dolayı. Yoksa bu 70'te de tutunurmuş. %30 bir artış olmuş bunda da. Güzel. Şu anki fiyatına göre bakarsan yani şu an işte 55'te aldım hocam, hold time hold time diyorsan, ben satmıyorum 5 ay dediniz diye satmadık diyorsan da gene şu anda da bir %7 %8'lik bir artış olmuştur. Güzel yani 1000 liran olsa gene 1080 lira vesaire gibi bir tutar gelecek. Güzel abi. Bence güzel. Bilmiyorum sizin için nasıl. Böyle BAT ne olacak diyorsanız BAT hocam. Bu da günlükte bakın. Bir önceki tepeleri kıramadığı için bir sert düşüş gelmiş ama bunda da aynı şekilde trend devam ediyor arkadaşlar. Günlükte çizginin altında bir kapanış görürsen abi en azından bir düşüş, bir sert düşüş daha belki gelebilir. Tutanlar için söylüyorum. Belki diyorum, o kesin değil. Düşüş gelecek diye bir şey yok ama kapatırsa potansiyel olarak düşmesi lazım. Abi Bollinger'de böyle bir daralma var. Yani şimdi mesela sert patlamış. Sonra biraz böyle daralır. Bak şu takoz var burada. Üçgen takoz. Bu da kırıldı mı genelde sert bir şekilde yukarı kırılıyor. Şu anlık olumsuz bir şey yok. Sadece şu trendi takip edin abi. Bunu ben size söyleyeyim. Hatta RSI seviyesine de bakalım. Ne yapıyor bu RSI? Fark ettiysen RSI de gene iyi. Yani 70'in altında. Bakın burada bir 70 üstüne çıkmış. Tekrar düşmüş vesaire. Altında ucu da yukarı bakıyor. Bu gene böyle bir yukarı atabilir kendini. Sonra geri çekilmeler yapar vesaire. Biz uzun vadeciyiz abi. Şu anlık sıkıntı yok diye düşünüyorum. Bakalım başka hangi coin vardı? Beam'a baktık. Rose'a baktık. Chiliz. Chiliz abi. Chiliz. Chiliz abi. Chiliz. Chiliz'i başta gösterecektik. Chiliz'i patladı da gitti. Bakın Chiliz'i çektik. 0.35. 0.35'ten Chiliz'i almışız abi. Chiliz kaç olmuş? 70'e kadar vurmuş. 35'te aldıysan güzel kardeşim. Ben çok eskiden beri Chiliz'i bahsediyorum ama 35'te aldıysan şöyle şuradan bir %100'lük bir artış gelmiş. Yani 0.70'te satabildiysen. Hocam tepeden nasıl satacağız? Orada yam yam gibiler, yarasa gibiler. Orada hemen satıp bizim coinlerimizi elimize geri veriyorlar diyorsanız tamam. Şurada satmışındır en azından. 0 buralarda satsan gene %50 artış gelmiştir. Yani abi bakiyen yarı yarıya katlanmış olurdu. Yani 10 bin liran varsa 15 bin lira olurdu. Yani 5 gün içinde bence harika bir oran. Umarım bunları da yakalayabilmişsinizdir. Bir şey söylemiyorum. Yani şu anda şey diyor biliyorsunuzdur. Hocam boğa sezonundayız zaten. Ne alsanız artıyor. Siz de yalandan hocam alın dedik. Aldınız işte alın dediniz aldık. Arttı vesaire olaylarına giriyor diyebilirsiniz. Hayır abi. Tamam doğru bak boğa sezonu diye artıyor. Yükseliş var. Bunu herkes kabul etmesi lazım tabii. Ama şimdi her şeyde hızlı böyle bu kadar hızlı yükselmiyor. Yani 5 günde %50 yapan coin de çok azdır abi. Bunların arasından ayıklamak, seçmek lazım ve mantıklı olanlara yatırmak lazım. Ben de onları yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Yani var yani şu anda vardır. Bakalım yani bu grafiğe. 5 gündür aynı yerde sayan bir sürü coin vardır. %50 olmayan, artmayan vardır. Bir sürü de var yani.
Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Umarım anlıyorsunuzdur beni. Böyle demeyin yani hocam. Oh, hocam alın dedik aldık yükseldi. Alın dedik aldık yükseldi. Boğa sezonu falan. Bu muhabbetlere girmeyin abi. Dediğim gibi tamamen biz en iyilerini yakalamaya çalışıyoruz şu anda. Şimdi bakalım. XVG var. Yoyo var. SNGL var. VPR var. Şu XVG bu dördüne şöyle bir kısa bir yorum yapacağım. Bakın. Dördü de şu anda aynı bantlarda ilerliyor. Yani bir artış gelmedi. Şu anda mesela Yoyo'ya girelim. Tamam mı? Yoyo çok konuşuluyor. Sabah da söyledim. Bunlara tek tek bakmayacağım. Yoyo'yu açalım. Sonrasında VPR. Şunları hızlı hızlı açacağım. SNGL BTC paritesi. Hemen açıyorum abi. Şunu da açalım. Bir de ne var demiştik? 4 tane. Bir de XVG. Doğru mu? XVG'ye de bakalım. XVG BTC paritesi. Bakın şimdi bunları diyeceksiniz ki hocam aldınız, aldık, hiçbir şey olmadı. Doğru mu? Tamam. Olmamış olabilir. Öyle gözüküyor olabilir daha doğrusu. Şimdi biz VPR'yi ne zaman almışız? Bunu VPR'yi 45'ten almışız. Bu 51 olmuş. Tamam mı? Zaten bu geçen bir patladı aslında bu VPR'de. Yani şöyle bir 65'e kadar geldi. Geri bu 51'e düştü. Bak kardeşim şimdi şöyle düşün. Diyelim ki sen VPR'yi 50 Satoshi'ye aldın. Bunu tekrar söylüyorum. 50 Satoshi'ye aldın. Bitcoin o zaman kaçtı abi? 40 bin dolardı. Tamam mı? Hadi 45 bin dolar olsun. Bitcoin 45 binden, tamam mı? Bakın burayı anlatayım hemen size. Hatta BTC paritesini açalım. BTC USDT. Ben o videoyu çektiğimde Bitcoin 45 bin dolardı. Tamam mı? Bitcoin o zaman 45 bin dolardı. Şu an kaç para Bitcoin? 57 bin dolar. Şimdi Bitcoin ne kadar artmış? Hemen bakıyorum. Bitcoin'i neden anlattığımı da söyleyeceğim. Bitcoin ne kadar artmış? 45 binden şöyle bir Bitcoin %30'luk bir artış gelmiş. O zaman sen eğer ki VPR aldıysan kardeşim 0.50 Satoshi'den sen de %50 kar etmiş olman lazım. Bakın 0.50 Satoshi'm var. Doğru mu? Diyelim ki elinde 10.000 tane VPR var. Sen bu 10.000 VPR'yi sattın 0.51'den. Senin eline 0.5 BTC geldi diyelim, tamam mı? 0.5 BTC o zaman 45.000 liraydı. 45.000 dolardı. Şu an 57.000 dolar. Ne oluyor? Sen mantıken bu sabit kalırken Bitcoin artıyorsa Bitcoin ne kadar artmışsa sen o kadar kar edersin. Ben sana bundan bahsediyorum. Biz şimdi Yoyo'yu da öyle yaptık. VPR'yi de öyle yaptık. SNGL'yi de öyle yaptık. XVG'yi de öyle yaptık. Hepsi yerinde saydılar. Yerinde sayması da güzel bir şey. Yani şöyle düşün diyorum ya. Sattığında bunun karşına BTC alacaksın sen, değil mi? Mesela şu an VPR'yi satsan karşına BTC alacaksın ve bakacaksın ki ilk başta sattığımda alacağım BTC fiyatı ile şu an en sondaki sattığımda alacağım BTC fiyatı aynı değil. Yani sen mesela 5 gün önce bunu satıp karşında Bitcoin alsaydın o zaman elindeki değer 45 bin dolar olacaktı. Şu an 57 bin dolar oluyor. Umarım anlamışsınızdır bu. Yani yerinde sayması da güzel bir şey. En azından düşmüyor. Veya düşüyorsa çok az miktar düşmüştür. Bence güzel yükselişler var. Bunların da devamı gelecek. Her videoda bahsediyorum. XVG'yi de, Yoyo'yu da, SNGL'yi de vesaire. Bunlar hala patlama gerçekleştirmedi. Umarım gerçekleştirir. Pazartesi günü arkadaşlar, dediğim gibi yarın pazartesi bir altcoin sepeti gelecek ve katılı özel de yarın teknik analiz dersi çekeceğim. Biliyorsunuz pazartesi, çarşamba ve cuma günü çekiyorum. Ve onların bir Telegram grubu var. VIP Telegram. Orada sohbet ortamı vesaire var. Oralarda da konuşuyoruz. Dileyen o Telegram'a da katılabilirler arkadaşlar üye olarak. Yorumum bu şekilde. Umarım elimden geldiği kadar yardımcı oluyordurum size. Biliyorsunuz bir laf var, her zaman söylüyoruz. Düşen bıçağı tutmayın arkadaşlar. Bir şey düşüyorsa onu yakalamaya çalışmayın. Bırakın düşsün. Ne yapıyorsa yapsın. Yani benim yorumum bu. Geri çekilmeler olacak tabii ki. Dediğim gibi her zaman sert yükseliş güzel değildir. Geri çekilmeler olması lazım sağlıklı bir artış için. Yorumum bu şekilde. Umarım arkadaşlar güzel kazançlar sağlıyorsunuzdur. Paranın altında kalmanız dileğiyle arkadaşlar. Görüşmek üzere. 11'de canlı yayında görüşelim. 11'de canlı yayın olacak YouTube üzerinden. Herkesi Telegram grubumuza bekliyoruz.